Meyve suyu ananaslı. Şeftali, şeftali, yaprak, ananas. Gene ananas. Dilimmiş ananas. Sadece ağız tadına baktım. Ama şimdi bunu açtım ya, içine böcek girer. Değil mi? Hepsini mi içsem acaba? Baba,
Efendim?
ben şimdi içeceği açtım ama birazcık tadına baktım. Şimdi bunun içine böcek girmesin.
Girmez.
Ama açık.
Olsun, girmez bu. O öyle içecekleri sevmiyor. O et seviyor, et yiyor.
Ne?
Başka Furkan'a yemek koysana ya pilav.